Babaanneye.
Başladı.
Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs>
Kaan gel yavrum. Kaan.
Ay çok yoruldum. İğneler var iğneler.
Çağan baba çağırıyor. Hadi gel.
Sen bir gider misin? Brawl Stars kartlarını alırım bak.
Otur, ben ayakkabılarını giydireyim.
Hadi senin Brawl Stars kartın nerede? Sana mı ver?
Ama şeyler de giy.
Bilmiyorum. Kartın nerede? Yok ya. Ben sürprizim. O zaman ben de çok
Hadi koş bakalım bir de top
Derin.
Ay tramboline iyi ki kırmadım.
şeyine, top havuzuna koş.
Ama ben buradan çıkamam.
Koş.
Kaan hadi gel yavrum.
Çünkü bu
Çık çık çık, hayır çıkarsın, fırla.
Gel.
Ay aba.
Alttan geç. Alttan geç, alttan geç.
Kaan gel.
Hadi bakalım. Alttan geçiyor, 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 geçiyor. Süpersin Ceylasu.
Derin hadi.
Ceyloş harikasın.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal.
Hadi bakalım.
Bir kere yedi.
Çekiyorum. Oley, merhaba. Merhaba kuş.
Şimdi onları çöpe.
Hadi bakalım.
Yolunu fark ettim.
Evet.
Babam geliyordu kesin.
Yana mı oraları?
Şimdi baban evet telefonla bana ulaşamadığına göre kesin geliyor. Şimdi kızacak. Hadi diye.
Hadi gel ayağını giy. Hadi gidiyor. Babaanne, baba çağırıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hemen başlıyoruz.
Hadi.
Saçlar toka nerede? Tokalar kayboldu. Kesin burada düşmüştür.
Yapmayın.
Hadi bakalım gel.
Dayımın sesi olur.
Babaanne.
Ceyloş.
Hayır, ben
Hadi bir kere daha zıpla gidiyoruz ama olur mu? Hadi arkadaşlara oyun. Ceylasu. Şşt, şşt. Ceyloş. Söyle.
Arkadaşlar ben şimdi siziyorum. Bakın.
Ay! Ay! <laughs> Meral sen etrafında zıpla. Evet. Etrafında.
Beni kim zıplatıyor?
<laughs> Beni kim zıplatıyor?
Ama adam da var. Komşular zıplatıyor beni. Ne yapıyorsunuz komşular?
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Komşular. Komşular.
Komşular. <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar, komşular?
Ay,
Allah! Ceylasu! <laughs> Ay çok eğlenceli.
şimdi geliyorsun.
Şimdi görürsün.
Bak.
Allah, Allah, Allah.
Çok korktum. Çok korkuyorum.
Hadi gidelim şimdi. Hadi gidelim o zaman. Hadi bay bay.
Yok ya.
Hadi gidelim o zaman. Ceyloş. Hop, hop, hop. Ceylan saçlarını bir bağlayalım. Ceyloş.
Alamazsın bizi. Çabuk kaç. Aşağı gitti. Buraya gelemez ki.
Suluğu da koyuyorum.
Meyra! Sırpılacık! Sırpılacık! Kimse yok, hadi.
Meyra şu toplara hopla bakayım.
Bak gel gel.
Yukarıdaki topları hopla.
Hadi size iyi günler.
İyi günler, hoşçakalın.
Bu tramboline gidecek bak.
Heh. Evet. Oo.
Bir tane mi gitti gidelim. Siyam diye gideceğim. Siyam diye. Kimse sırpılacık.
Saçlar.
Atmayın.
Hop.
Atmayın ya.
Atmayın diyor. Hadi bir daha zıplayın, gidiyoruz. Kızlar hadi. Geç. Ceyloş saçlar.
Leyla bak çıkar mısın?
Tokaların nerede? Tokalar düşmüş. Hay Allah.
Allah seni.
Oh.
Şimdi ben seni ömür boyunca zıplatacağım. Bak şimdi.
Hadi. Hop hop. Allah.
Anne babam seni arıyor bu arada.
Evet, evet anneciğim. Dışarı çıkmıştı demek ki.
Buradan görüyorum.
Dışarıda mı?
Seni arıyordur bu arada.
Aha. Evet.